29 Aralık'ta Suudi Arabistan'da oynanması planlanan Türkiye Süper Kupa finali yaşanan olaylar nedeniyle iptal edilmişti. İptal kararı sonrası açıklamada bulunan Türkiye Futbol Federasyonu Süper Kupa finalinin ileri bir tarihte Türkiye'de oynanacağını duyurmuştu.
İki kat daha çok olur. Yani hem güzel olur yani Urfa şenlenir. Olur ya, olmaz mı? Ya gelen misafirler nereden baksa 2 gün önceden gelecek. Bir hafta sonra denk
Açıklama sonrası Şanlıurfa'daki yöneticiler final maçının kentte oynanması için Türkiye Futbol Federasyonu'na başvuruda bulundu.
Güzel olur. Hani Urfa için de değişiklik olur. Farklılık olur. Hani bekleriz. Ya insanlar için hani nasıl söyleyeyim, hani farklılık olur. İnsanlar için güzel şeyler olur.
Başvuru sonucu Türkiye Futbol Federasyonu Galatasaray-Fenerbahçe Süper Kupa final maçının 3 Nisan Çarşamba günü Şanlıurfa 11 Nisan Stadyumunda oynatmayı düşündüğü iddia edildi.
Urfa'ya gelmesi Urfa halkı belki bir nebze bir kazanç elde edebilir. Olur, güzel, Urfa tanınmış olur.
Bunu çok güzel değerlendiriyorum. Bence oynanmalı yani. Doğu tarafına da böyle şeyler lazım bence de.
Final maçının Şanlıurfa'da oynanacağı iddiası kentte heyecan yarattı.
İyi olur bence. Çok büyük katkıları olur ya. Ben beğenirim yani. En azından şey olur. Misafirperverlerimiz olur, ziyaret olur. Turist bakımından da çok dikkat çeker yani. Bence gelsinler ya, bekleriz yani. Ben de Fenerbahçeli olduğum için çok heyecanla bekliyorum yani. Giderim. <laughs> Hiç acımadan giderim.
Ya zaten ilk gün açıklandığında deprem bölgesinde oynanacak dediğinde biz Urfa'ya gelmesini çok istedik. Yani canı gönül ben bir Galatasaraylı olarak Manchester maçına buradan bilet alıp gideyim oraya, yani öyle hesap et. Urfa'ya geldiğimde de dükkanı kapatıp maça gideceğim inşallah. Yani gelmesini temenni edeyim, buradan yetkililere de sesleneyim. Baba elinizden gelen her şeyi yapın. O takımlar buraya gelsin. Hem esnaf açısından iyi olur. Biraz iş yaparız. Hem de takımları yani isteyik, Süper Lig takımları burada isteyik biz.
Yani bu iyi olur, esnaf için iyi olur, insanlar için iyi olur. Bir yabancılar gelir. Mesela bir Trabzon Fener maçı burada oldu, kupa maçı. Çok iyiydi yani. Millet, esnaf hem iş yaptı hem şey yaptı yani. O yüzden iyidir yani. Bekleriz yani. Ya Şanlıurfa üçlü hem turizm için katkısı olur. Mesela yabancı insan orada hiç doğuya gelmeyen bir insan Urfa'ya gelecek. Daha yani vekillerimize derim ki baskısını koysunlar, Urfa'ya gelsin yani. Neden gelmesin?